Merhaba arkadaşlar. Bu video genel olarak Doğukan'ın Rhino üzerine anlattıklarının Grasshopper versiyonu olacak. Burada en baştan başlamak gerekirse Grasshopper, Rhino içinde yazılan bir plugindir. Kodlama için görsel arayüz olarak görebiliriz Grasshopper'ı. Kodlama yazacağımıza onları görsel bir şekilde birbirlerine bağlayarak ilerliyoruz. Rhino'ya geldiğimizde komut satırına direkt Grasshopper yazarak Grasshopper ekranını açabiliriz. Eğer bu plugin size yüklü değilse öncelikle Google'dan onu yükleyin. Ondan sonra işlemlere devam edebilirsiniz. Rhino'daki gibi Grasshopper'da da ekrana iki defa tıklayarak komut satırına ulaşabilir ve ne yapmak istiyorsak buraya yazıp component adı verdiğimiz elemanları çağırabilirsiniz. Ya da yukarıda gördüğünüz toolbar'da kategorilere ayrılmış Grasshopper içinde olan tüm fonksiyonların ve parametrelerin simgeler halinde listesi vardır. Seçebilirsiniz. Sürükleyip ekrana bırakmanız yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi komponentlerin üstünde şu an isimler yazıyor. Yeni yüklediğinizde ikon şeklinde olabilir. Display'e gelip bunların seçeneğini değiştirebilirsiniz. İlerlediğinizde ve hangi komponentin ne olduğunu bildiğinizde yer kazanmak amacıyla bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama başlarken yapmanızı önerdiğim şey isimleri yazmanız ve Draw Full Names deyip tüm isimleri görmenizdir. Rhino'da yaptığınız herhangi bir şeyi Grasshopper'a aktarıp daha sonra Grasshopper'daki nesnelerle ve fonksiyonlarla Rhino'daki çizimi manipüle edebilirsiniz. Mesela burada bir pointiniz var. Ve ben bu point'i Grasshopper'a aktarmak istiyorum. Bunun için iki defa tıklayıp point enter dediğimde bana bir sürü seçenek gösteriyor. Bunların hepsini daha sonra teker teker inceleyeceğiz. Şimdi parametre seçtim. Parametreler bu şekilde siyah sembolleri vardır ve ortasında elemanın şeklini ya da sembolünü gösterir. Parametreyi seçtiğimizde Rhino'dan bir şeyi parametreye atamış oluruz. Ve şu an point'i aktarmak için üstüne sağ tıklayıp set one point dediği Rhino'ya gelip noktayı seçtiğimde buna atanmış oluyor. Gördüğünüz gibi iki pointten biri şu an yeşil, üstüne basmadığımda açık gri, bir de turuncu. Bunun anlamı turuncu olan da henüz şu an bir veri yoktur, girdi yoktur. Ama gri olan da içinde bir bilgi saklıdır. Onun dışında panelimiz vardır. Enter panel diyerek açabiliriz. Panel boş sayfa. Bir bağlantı yaptığımızda bağladığımız komponentin içindeki ne bilgi varsa panelde gösterebiliriz. Bağlama mantığı vardır. İki fonksiyon arasında ilişki kuracaksınız. Basılı tutarak ilkinden çekip ikincisine sürükleyip bıraktığınızda arasında ilişki kurmuş oluruz. Mesela çizgi çizmek istiyorsam yine bir sürü çizgi göstermiş oldu. Bu parametre olan çizgide benim Rhino'da çizdiğim çizgiyi almam gerekiyordu ama ben oluşturmak istiyorum. Üstüne geldiğimizde zaten size gösterecek, ufak bir açıklama yapacak tüm şeylerde. Create a line between two points. Bunu seçerek komponentleri sürekli okuyoruz. Önümüze bir komponent çıktığında ne yapacağımızı bilemediğinde üzerine geldiğimizde zaten yine bir açıklama verecek. Ve açıklamasından anlıyoruz ki iki tane noktaya ihtiyacı var. Bir noktamı bağladım.
İkinci noktamı da burada oluşturuyorum. Ve tekrardan buna set one point deyip bu noktamı seçiyorum. İki noktamı seçtim ve buna bağladığım anda burada görebileceğiniz line'ı oluşturuyor. Oluşturduğu component'ın üstüne gelirsem de yeşille gösterecektir Rhino'da. Diyelim elimizde bir yüzey var. Şuradan direkt yüzey oluşturabiliriz. Plane. Bunu tekrar Grasshopper'a aktarmak için surface yazıyorum. Parametre olan sembolü seçiyorum. Set one surface dediğimde bunu atamış olacak. Ve bunu Grasshopper'da nasıl küpe çevirebiliriz ona bakacağız. Yüzeyi extrude ederek bir küpe çevirebiliriz ve extrude'u seçiyorum. Burada yine bana söylediği bir base ver bana ve direction. Bir yüzeyi extrude edebilmek için base olarak tabii ki bir yüzeyi seçiyoruz. Ve bu yüzeyimizi X, Y yönünde çizdiğimiz için Z yönünde de extrude edebiliriz. Aklınıza gelen her şeyi yazın önce. Neye ihtiyacınız varsa. Yani illa zaten bir şey dediğinizde çıkar. Mesela ben Z'de extrude edeceğim. Z dediğimde unit Z çıkıyor. Açıyorum, bakıyorum. Evet, gerçekten Z'de extrude et demiş oluyor. Extrude etti ama faktörü zaten tanımlı olduğu için önceden belli bir açıda yaptı ama ben bunu değiştirebiliyorum. Ne kadar extrude edeceğini söyleyebiliyorum. Bunun için iki yöntem var. Birincisi numberslider dediğimiz. Size bir slider veriyor ve istediğiniz numarayı değiştirebiliyorsunuz. İki defa tıklayıp herhangi bir sayı yazarsanız da number slider'a ulaşabilirsiniz. Ya da yine az önce gösterdiğim gibi panele girersiniz. Panele herhangi bir sayı yazarsınız. İşte küsuratlı olursa belki panel kullanmak daha mantıklı olur. Ve bunu buraya bağladığınız an extrude edecektir. Daha sonradan da isterseniz değiştirebilirsiniz parametrik olarak. Panelle bağlarken şu an önceden numberslider bağlı olduğu için ben yeni bir şeyi bağlarken direkt onun bağı kopmuş olacak. Ama ikinci şeyi bağlarken Shift'e basılı tutarak bağlarsam ikisi de bağlanmış olur. CTRL Z ile geri alıyorum. Numberslider ile devam edelim ve bir küpümüzü böyle oluşturmuş olduk. Bir yöntemimiz de burada direkt box dediğimizde bize bir küp verecektir. Burada bir parametre girdiği için bize herhangi bir sayı girme şansı vermiyor. Bu yüzden sağ tıklayıp set one box diyorum ve Rhino ekranına gelip tek tek kendi box'ımı çiziyorum ve bu buna atanmış oluyor. Tamamen Grasshopper'da oluşturmak istiyorsam küpümü, burada gördüğünüz gibi farklı farklı seçenekler var. Mesela iki noktadan küp oluştura geldiğimizde benden yine ne istediğini okuyorum. İki nokta istiyor benden ve plane istiyor. İki noktadan küp oluşturabilmesi için büyük ihtimal çapraz gitmem gerekecek. Nokta oluşturuyorum burada. İki tane nokta ihtiyacım var. Bunu kolayca CTRL-C ve CTRL-V diyerek kopyalayabilirim. Sonra Rhino ekranından iki tane nokta çizeceğim.
Bunu yukarı çıkarabiliriz. Çapraz olabilmesi adım için. Şu iki noktayı önce atıyorum set one point diyerek. Daha sonra bunların ikisini de bağladığımda bana direkt bir küp oluşturacak. Küptense prizm oluşturduğu için ve ben bunu da daha sonra oynayamayacağım için şöyle bir şey yapabiliriz. Pointer'ı Rhino'dan seçmek yerine construct point diyerek kendi point'imizi buradan oluşturabiliriz. Şu ikisini siliyorum. Burada noktayı direkt kendimiz belirliyoruz. Burada da yine Rhino'dan almış olalım. Set one point deyip şurada herhangi bir noktayı seçtim. Burada da sizden de X, Y ve Z noktalarını istiyor. Direkt 5 yazıp bağlıyorum. Ve ben bu iki noktayı box 2 point'e bağladığım an bana bir yüzey oluşturdu. Çünkü ikisinin x noktaları aynı. O yüzden benim x'i değiştirmem gerekiyor. Onu da değiştirebilmek için şu bağlantıyı koparmam lazım. CTRL'ye basılı tutup bu ikisini bağladığımda bu bağlantı gidecek. Ve ben bunun yerine başka sayı girebileceğim. Ve yine bir küp daha oluşturmuş olduk. Yine box yazıyorum. Center box'ı seçebilirim. Center box'ı da kendisi otomatik bir base'den 0.0 noktadan base oluşturmuş ve küp vermiş. İstersem center'ını değiştirebilirim base'e başka sayı girerek. X, Y, Z ölçülerini de değiştirebilirim. Yine bir numberslider ile 5 açıp X, Y ve Z'sine girdiğimde sorun çözülmüş oluyor. Şöyle bir sıkıntı var. 5 dediğimde hem üstte hem alta ya da her iki yöne offsetlediği için aslında 10'a 10'luk bir küp oluşturmuş oldum. Eğer 5'e 5'lik yapmak istiyorsanız bunu 2,5 yapmanız lazım. Number slider'da şu an 2,5'u seçemiyorsunuz. Bunu değiştirmek için de üstüne gelip Edit dediğinizde burada number slider'ın özelliklerini değiştirebilirsiniz. İşte maksimumu 10 değil de 20 yapabilirsiniz, 100 yapabilirsiniz. Ve doğal sayı mı olacak, çift sayı mı olacak, floating mi olacak onları seçebilirsiniz. Noktadan sonrasını 3 seçtiğim için şu an 3 tane sayı verdi. Bunu 2 yapsaydım, hatta hemen yapalım. 2 değil 1 yapalım. 1 yaptığımızda 2.4, 2.5 diye ekleyecek. Ve 2.5'imi seçerek 5'e 5'lik yine bir küp oluşturmuş oldum. Kapatmadan önce kaydetme yöntemini göstermek istiyorum. Grasshopper eksiği aldığınızda şuradan tekrar büyütebilirsiniz. Ama bunu direkt kapatıp Rhino'yu kaydederseniz bu yeterli olmayacaktır. Grasshopper'ı ekstra ayrıca kaydetmeniz lazım. Bu şekilde kaydedip tekrar çalışacağınız zaman yine aynı Rhino dosyasını sonra da içine girip Grasshopper yazıp tekrar Grasshopper dosyasını açmanız gerekiyor.